Aramızdan ayrılmaktadır. Yüce Rabbim meyyiti merhume gani gani rahmet eylesin.
Asma taksi durağı esnaflarından Fatih Özdinç dün sabah saatlerinde kalp krizi geçirdi. Taksi durağında meydana gelen olayda olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan tüm müdahaleye rağmen Özdinç kurtarılamadı. Fatih Özdinç'in cenazesi bugün öğle namazı ardından Uzun Mehmet Camisi'nde düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. Cenaze törenine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, AK Parti Milletvekili Muammer Avcı, AK Parti Zonguldak İl Başkanı Mustafa Çağlayan, AK Parti eski Milletvekili Fazlı Erdoğan katıldı. Kanal Z ailesi olarak Fatih Özdinç'e Allah'tan rahmet, sevenlerine ve ailesine sabır dileriz.
Makamını cennet eylesin. Derecesini âli eylesin. Kur'an'ın nuru ile kabrini tenvir eylesin. Hazreti Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. Değerli kardeşlerim, meyyiti merhum Fatih Özdinç Beyefendi bizlerden bugün hüsnü şehadet, hayır dua ve helallik beklemektedir.